Arkada bir pompalı var derken pompalının üstüne vurdu. Süzülen eden var mı? Ya bu oyun bu arada çok sıkıntılı abi ya. Gelen giden göstermiyor. Adam mı geldi?
İleriye doğru indi de. İşte ben
Neyle abi işaret silah buldum ben. Hani yoksa sana atayım sıkalı ya da pompalı.
bu tarafa ya.
Marked a location.
Ha öyle de. Gel U S S var seven sen.
Buldum buldum silah.
Tam bulduysan. Kask alayım. Açı bulursa. Capit Capital bizi şurada.
Düşman görüldü.
Abi aldım adamı ama burada adamlar var. Acil gelmen lazım.
Düşman görüldü.
Neredesin? Bey.
Şurada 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 şurada.
Düşman görüldü.
Abi baygınım var. Baygınımı çek. Baygınımı çaldı.
Düşman görüldü.
Sağdan
Sağında adam var senin. Sağında adam geldi abi. Önünde adam koşuyor.
ben bunu gördüm. Hangar içi, hangar içi dikkat et.
Pompalısı var ha. Fazla yaklaşma.
Ya bizde de var, biz de boş değiliz.
Adamımı çaldı ya.
Bu mu?
He, şurada birine bayılttım, onu çaldı. Sen beni kolla da sol taraftan ateş geldi.
Bunların bunların ikisi de direkt öldü.
İşte farklılarmış demek ki. İşaret.
Görmedim. Ayak sesi aldım.
Bot taklidi yapıyor. Gitme bekle. Solundayım ben senin.
Bot ya, taklit değil bot.
Tamam.
Ver bakayım A M yedi yüz altmış iki.
O arada bir tane loot var abi. Adam aldım. Belki onda silah vardır. M loot falan.
Yok yok silah. Şu an sıkıntım yok.
Şurada bir yerde aldım ya onu. Geliyor abi, gel gel. Gel. İlkinen seninki, diğeri benimki. Üstteki seninki. Ha, bu da üst araya düştü, ben buna bakayım. A V M var güzel.
Marked an airdrop.
Tamam, bunda A W M vermez diyecekken A W M verdi.
Thompson bıraktım. yedi altmış iki bıraktım. Alırsan uzatılmış şarjör bıraktım. İşaret.
Yolda bu tarafta.
Marked a location.
Gördüm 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 gördüm. A W M mermisi sıkmayak ya, elimizde kalsın. Sen alırsın. Sende kaç kilo var? A W M mermisi sıkmayak değil mi? A W M mermisi.
Ya bir şey olmaz. beş elli altı var burada, gel.
I got supplies.
Ya da
Yok şu an ihtiyacım yok, yeter. dört x buldum ben silahı. İnşallah sana da buluruz şimdi. Ya buralarda ateş vardı biliyor musun? O beni korkutuyor pusuyorlarsa.
Fazla adam da kalmadı, hadi gidelim ya.
Gidek. Araba var mı orada? Bak bir de avuk bulmuş adam be.
Bakmadım ben. Seninkini aldım. Seninkinden ne çıktı?
O M G üç müdür nedir o hafif makinalı silah var ya.
Bak buraya girmişler. Bak buradaki yok piyasada abi.
Gösterme ha adamlara.
Nerede? Geliyor mu arkamdan? No, turbosuz gidiyorum. Adamlar önümde, o yüzden şey yapıyorum. Abi yavaşla. Bu kadar ileri gitme. Baydım birine. Aldım adamı. Bomba atıyor bak önümüze. Sağdan bomba attı. Abi sağda sağda sağda. Yere yatıyor bak.
Düşman görüldü.
Sisleme sisleme. Arkadakini al. Ekstradan ses aldım biliyor musun?
Bot o ya. O bot da militerden sıkan var.
Abi bu önüm, önümde bir tane bot var. Ben bunu alırım ya, sen şey yapma.
Tamam sen bunu al. Furkan burayı basıyorlar.
Marked a location.
Abi kitleyim, oyalayacaksın. Ateş ateş edeceksin, oyalayacaksın. Yapacak bir şey yok. Reload da atmadım çünkü. Ben şöyle aş aşağıdan bakacağım.
Gitmeye de.
Belki aşağıdan geliyordur.
Lan lan V S S sıkıyor ya.
Senin canın niye gidiyor? Abi hiçbir şey görmedin mi ya?
Yok kardeş, V S S sıkıyor adam.
Keşke sislemeseydim.
Tam da senin durduğun kayanın oradayken vurdu ha beni.
Abi şu tepeden vuruyor.
Arkadan bir yerden sıkıyor.
Düşman görüldü.
Bu yönden sıkıyor. Değil ben. Gördüm gördüm gördüm. yüz yirmi beşte yüz yirmi beşteki ağaçta. Sağ abi sağ, bu taraf işte yüz yirmi beş önümüz.
Adama bakıyorum ben.
Düşman görüldü.
Adama bir sıkmadın bir türlü.
Bu, bu
Ben de dedim görmedi herhalde. Sola mola bakıyorsun biliyor musun?
diğer adama bakıyorum ya.
Bir fişek daha var önümüzde. Abi şuna bak köprüye.
Şura dolu olabilir ha.
Kay İşte o yüzden bak diyorum, araba kayıyor, zapt edemem arabayı.
Marked a location.
Önümüzde araba gidiyor. Kaç, işte bu araba. Benim gördüğüm araba bu.
A W M yedi benden, A W M yedi.
Tamam. Önünde. Hadi abi.
Abi sen A W M yiyorsun ya.
Abi bu tarafa doğru gel. Arkadaşı bu, burada bir yerde bunun. Aa şeyde şeyde arkadaşı.
Şerefsizler. Abi bu tablet tablet bilgisayar oynuyor bu. Şeydeydi, sabitti bu. Bunu öldürdüm ya. Sabitti. Sonradan fark ettim. Ben o tarafa geçtim, bana ateş etmeye kalktı.
Ha bir kişi yani.
Bir kişi bu. Bir kişi tab şey yapıyor işte. Rank yaptırıyor hesaba.
Ya.
Benim gördüklerim bunlardı işte. Kaçan. Ya yelek paramparça oldu ya. Şuradan gelen var. Şunu da al. Abi fişeğe giden araba gördüm şuradan.
Düşman görüldü.
Haberin olsun. Tam sağlık kitini basayım da. Sen demek ki sağdakine A W M sıktın.
Yo. Birine vurdum A W M.
Bu, bu, buna vurmamışındır. Niye diyeceksin?
Olabilir.
Ağzıma sıçtı affedersin. Gördün yani adamı. M iki yüz kırk dokuzu sıka sıka girmesen beni bitirirdi bu. Abi şurada e, elli beş yönüne doğru baksana. Şurada ne var? Motor varmış.
Düşman görüldü.
Gel hadi gidelim. İptal. Yapacak bir şey yok. Kasıntı var. Bu taraftan fişek attılar abi. O tepeye gideceğim. A W M sıktılar.
Bunlarda A W M var ha.
Fişekli bunlar. Abi alabilir mi? Bak balkonda açıkta.
Balkonda açıkta da.
Mantarla duracağım. Alabilirsen duracağım. Öylesi. Olmadı yukarı gideriz. Aldım bileni. Çek abi hızlıca.
Düşman görüldü.
Şurada. Bin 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 bin.
Yok. Bana net bir açı vermediği için sıkmadım ben.
Ben ben şeyden aldım. Duvarın oradan aldım. Bomba çek abi. Abi bomba çek. Kaldırdı bak. Abi sana güzel sıktı. Peki. Kit bas sen.
Kit basıyorum, bir dakika dur.
O yüzden oyalanıyorum. Bomba dışarı geldi nedense.
Cam var ya, camdan kaynaklıdır.
Abi balkonda abi bunlar. Geldin mi? Yani buraya bomba yoktu ya. Abi sen bak, beni kaldırmayacaksın, bakacaksın.
Sakin ol.
Yok yerde bomba yoktu, ben bakıp çıktım bir de ya. Abi ya kit basmıyor. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. dört saniyem kaldı. Bomba çektiler gene.
Ben de attım yukarıya bomba.
Ya çıkak ya hello ya melo ya.
İçeri geçeceğim, içeri. Hiç şey yapma. Ben gördüm, zıplayınca ateş edemedim. Şeyde kaldı, bukta kaldı bende adam.
Şu an kask yelek ikimizde de yok yani o derece.
Bak benim yelek gitti ki. Benim yelek gitti. Senin gene o derece. Ya bakayım bakayım.
Yok yani.
Tam sağlık kiti vardır belki.
Gel. Araba araba araba.
Yelek aldım. Araba geldi. Oyala. Ciddiyim. Oldu döndü. İşaret.
Marked a location.
Ya demir mazgalın üstüne geldi adamın şeyinin.
Bu drop'a geliyordu.
Aynen.
Ben sana tam sağlık kiti vereyim gel. Bir tane.
Normal kit bastım. Verirsen alırım ama bir ağrı kesici dönüyorum şimdi. Ben adamı çok inceden vurdum.
Tamam dön abi.
Ben, diğeri açıktaydı.
Drop sislendi drop.
Ben onu sen vurursun zannettim.
Drop sislendi.
Adam var, adam var. Şurada gördüm.
Düşman görüldü.
Şurada, şurada, şurada. Arkadakinde.
Düşman görüldü.
Aldım.
Furkan araba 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 araba. Araba tam.
Abi drop'un oradakine, drop'un oradaki adamı aldım.
Drop.
Bayılttım ama.
Öldü sanki o. Bunun arkadaşıydı o bunun bence.
Marked a location.
Emin misin?
Senin kilin gelmedi mi?
Bunda M K var. Geldi herhalde, bilmiyorum. Bagili kaldı herhalde. Diyeceğim bagili bu olabilir.
Şurada öldü bak adam.
Marked a location.
Tamam. O zaman öldüyse tamam. Benim kill geldi.
Bizim şu an konumuz iyi aslında ha.
Kaç var sende?
dokuz var sende.
Bende sekiz var. Arabayı ben alamadım. Arabayı sen aldın ya. Bot almış burada. İçeri doğru gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Aşağıdan da gelebilir yani. Çok tehlikeli bura. Yatılabilecek çok yer var. Adam var. Adam var. Binada adam var. Kepitli vallahi beni. Bayılttı beni. İçeri girdim, öyle ses verdi ha.
Sen al diye ben fazla sıkmadım.
Ben sıkarak çıktım. Ben sıkarak çıktım direkt. Zaten benim kepitti ki zaten ben en baş. Kişi kaldı. Bence al abi, hiç şey yapma. Riske girme. Ateş etti. üç yüzden geldi. Abi bu bot taklidi yapıyor yalnız.
Bir tane sıktı ama bot değil bu aynen.
Mantardan oradan bakmayı deneyeceğim. Biz alandayız, o alan dışında. Sen dolabın oradan beni kolla. Sağdan gelebilir arkadaşı. Aldım bak burada. Ama bu değil.
Düşman görüldü.
Bir kişi daha var.
Bir kişi kaldı zaten ya.
Yok hani şey değil. Bu tarafta olabilir adam. O, o manada bir kişi daha var diyor. Ya oğlum siz benim yeleğimden ne istiyorsunuz ya? Gene yeleğe sıktı. Şu reload'u atayım hele ben. Ben dedim ya mantar tarafından geldi diye bak. Şurada iki yüz onda alabiliyorsan al, hiç uzatma.
Düşman görüldü.
U M P'si var çünkü beni tedirgin etti.
Bana işaretin gelmedi, adamı da görmüyorum ben.
on beş yirmi yönünde ya, yerde yatıyor. Yerden ateş ediyor.
Abi işaret gelmedi, o yüzden on beş yirmi dedim ya. Şu an sağdan dolanıyor. Uzakta uzakta şu ağaç var ya, şu ağacın o taraftan sıktı.
Düşman görüldü.
Sol solunda açıktaydı. Alan yalnız onda ha.
Bu çok iyi pusucu ha.
U M P'si korkutuyor beni. Gördüm. Tam burada yere yattı.
Düşman görüldü.
İşaret gitmiyor ya şurada.
Düşman görüldü.
Sağda geçmiş olabilir, gözükmüyor, göstermiyor kendini. Şuraya yattı.
Düşman görüldü.
Yattı dediğin yere tarıyorsun da.
Abi geri çekiliyor, yatıp geri çekiliyor işte.
Kardeş sen çok uzattın ya.
Bitir gitsin ya.